Karabağ'daki Türk-Rus ortak gözetleme noktasının kurulması için mesainin ilk bölümü geçen gün Ankara'da tamamlandı. Hankendi ve Şuşa'da dört yere yerleşen Rusya toplamda on yedi gözlem noktası kuracak. Karabağ'da ihdas edilecek Türk-Rus ortak gözetleme merkezine ilişkin çalışmalar dün de devam etti. Milli Savunma Bakanlığı'nda askeri teknik heyetler nezdinde yürütülen çalışmalarda merkezin konuşlanma yeri ve bulundurulacak asker sayısı, teçhizat miktarına ilişkin detaylı değerlendirmeler yapılıyor. Özellikle merkezin kurulacağı yerin belirlenmesi konusunda egemen devlet olarak Azerbaycan'la da istişare edilerek kararlar alınacak. Bölgeye Rus barış gücünün intikali ise sürüyor. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Karabağ'ın güney sektörlerinde toplam dokuz, kuzey sektörlerinde ise toplam sekiz gözlem noktası kurulacağını açıkladı. Azerbaycan'la Ermenistan arasında Rusya öncülüğünde imzalanan anlaşmanın ardından Rus ordusundan teşkil edilen barış gücünün bölgedeki konuşlanması neredeyse tamamlandı. Önceki gün sıcak temas hattında bulunan Hankendi ve Şuşa bölgelerine dört gözlem noktası kuruldu. Karabağ'ın güney sektörüne dokuz, kuzey sektörüne sekiz olmak üzere toplam on yedi gözlem noktası kurulacağını açıklayan Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, dün itibariyle gözlem noktalarının kurulum işlemlerinin tamamlanmasını beklediklerini bildirmişti. Binden fazla Rus askeri yüksek miktarda askeri teçhizatlarıyla birlikte bölgeye ulaşırken, anlaşma gereği toplamda bin dokuz yüz altmış askerin bölgeye intikali de bugün yarın tamamlanmış olacak. Rus Savunma Bakanı Şoygu, Rus askerlerinin Hankendi'de komuta noktası oluşturduğunu ve buradan sahayı yirmi dört saat izlediğini belirtirken, Azerbaycan ve Ermenistan savunma birimleriyle Barışı Koruma Harekatı'nın parametrelerini netleştirmek üzere çalışmaların sürdüğünü kaydetti. Türk-Rus Ortak Gözetleme Merkezi kurulmasına ilişkin çalışmalarda bulunmak üzere Ankara'ya gelen Rus heyetinin temasları ise sürüyor. Bölgedeki ateşkesin kontrolü ve denetimi için oluşturulmasına karar verilen Türk-Rus Ortak Gözetleme Merkezi'ne ilişkin mutabakat zaptının uygulanmasına yönelik usul ve esasların belirleneceği toplantılar Milli Savunma Bakanlığı'nda askeri teknik heyetler seviyesinde icra ediliyor. Çalışmaların sonunda etkin görev yürütmek üzere merkezin kurulacağı lokasyonla iki ülke ordusundan toplam kaç askeri personel ve hangi keşif unsurlarının faaliyetlere katılacağına ilişkin tüm detayların netleştirilmesi bekleniyor. Dün Milli Savunma Bakanlığı'nda devam eden toplantıların ikinci turundan da nihai bir karar çıkmazken, Milli Savunma Bakanlığı heyetler arası görüşmelere önümüzdeki günlerde devam edileceğini açıkladı.
Türk-Rus Ortak Gözetleme Merkezi, Azerbaycan topraklarında ve egemen devlet olarak Azerbaycan'ın onay verdiği bir bölgede tesis edilecek. Etkinliği açısından çatışma bölgesine yakın bir noktada tesis edilmesi beklenen merkezin konumu konusunda Karabağ'da Azerbaycan'ın kontrol ettiği dört şehir üzerinde duruluyor. Yine Karabağ bölgesine sınır noktalarındaki şehirler üzerinde de duruluyor. Ortak merkezde görev yapacak olan Türk askeri Azerbaycan'ın hak ve menfaatlerini savunmak üzere görev yapacak. Bu doğrultuda ateşkes anlaşmasındaki şartların yerine getirilmesi, işgal altındaki tüm toprakların Azerbaycan'a iade edilmesi, bölgede barış ve huzur ortamının yeniden sağlanması sürecini çok yakından takip ederek herhangi bir tavize müsaade etmeyecek. yirmi yedi Eylül'den bu yana Azerbaycan ordusu ilerleyişini hızlandırarak Dağlık Karabağ içerisinde yer alan tarihi Şuşa şehrini almıştı. Artık Hankendi'ye beş on kilometrelik mesafe kalmış ve Hocalı kasabasının merkezine girebilmenin de önü açılmıştı. beş şehir, dört kasaba, üç yüze yakın köy işgalden azat olmuştu. yirmi sekiz yıl önce işgal edilen yüzde yirmi Azerbaycan toprağının yüzde sekizi kurtarılmış ve her dört günde ortalama yüzde bir toprağı daha kurtarır hale gelinmişti. İşte Azerbaycan ordusunun ilerleyişi sürerken dün akşam saatlerinde bir Rus askeri helikopterinin Nahçıvan sınırında düşürüldüğü haberi kamuoyuna yansıdı. Ermenistan basını helikopteri Azerbaycan'ın düşürdüğünü iddia ettiğinde ilk bakışta bunun bir provokasyon olduğu izlenimi veriyordu ki Ermenistan yönetimi için bu şaşırtıcı olmazdı. Kısa bir süre sonra Azerbaycan bunu doğruladı ve Rusya'dan özür diledi. Gece yarısı ise Karabağ sorununda anlaşmaya varıldığı açıklandı. Daha o saatlerde iki hususta dikkatli olunması gerektiğini aktarıyordum bir televizyon programında. Bunlardan biri Rusya'yı işin içerisine çekmeye yönelik yapılabilecek bir provokasyon, diğeri de taktiksel bir ateşkes. Zira her ikisi de Ermenistan için bir zaman kazanma ve fiili durum yaratma aracına dönüşebilirdi. Ateşkesin dışında Putin'in gözetiminde varılan bir anlaşmanın gerçekliğini öğrendik. Anlaşmanın şu an yansıyan haliyle en önemli yanları şunlar. Ermenistan on beş Kasım'da Kelbecer'i, yirmi dokuz Kasım'da Ağdam'ı, bir Aralık'a kadarsa Laçin'i boşaltacak ve Azerbaycan'a teslim edecek. Bu aslında Madrid ilkeleriyle ortaya konulan söz konusu yedi rayonun beş artı iki şeklinde boşaltılmasını somut hale getiren bir madde. Azerbaycan zaten dördünü almıştı. Şimdi çatışma olmadan üçünü işgalden kurtarmış olacak. Kelbecer'de bölgenin en büyük altın madenlerinden biri bulunuyor. Buna göre eğer sorunsuz tamamlanırsa Azerbaycan işgal edilmiş yedi rayonu ve şu anki haliyle fazladan Şuşa şehriyle Hocalı, Hocavent ekseninde bazı köyleri işgalden kurtarmış oluyor.
Dağlık Karabağ'ın belirli bir statüye dayanarak yeni bir müzakere maddesi olarak konuşulması ilkesinin bu anlaşmada yer almadığı görülüyor. Azerbaycan için bir kazanç olarak değerlendirilebilir. Zira Ermenistan tarafının temel yaklaşımı kendi kaderini tayin hakkı çerçevesinde buranın özerklik statüsünü koruyarak ileride dünyanın resmi olarak tanımasını sağlamaktı. Buna karşın Şuşa dışında Hankendi merkezli Dağlık Karabağ'ın mevcut anlaşmayla nasıl yönetileceği belirsizliğini koruyor. Rus askerlerinin gelişi de bu çerçevede belirsizliği artıracak bir muhtevaya sahip. Rus askeri birlikleri barış gücü altında Dağlık Karabağ'a geliyor. Yaklaşık iki bin askerin bugün giriş yapması bekleniyor. Rus askerleri ayrıca beş yıl boyunca Laçin koridorunun korunmasını sağlayacak. Savaşın başından bu yana Rusya'nın Laçin koridoru tamamen vermeyeceğini iddia ediyordum. Zira buranın Azerbaycan'ın tam kontrolünde olması Rusların bugünkü askeri konuşlanmasının da anlamsızlığı demek olacaktı. Anlaşma metninde davet almasa da Türk askeri gücünün de sahada yer alacağı belirtiliyor. Bunun içeriğini ve yöntemini tam olarak görmek gerek. Anlaşmanın en çarpıcı ve dikkatli takip edilmesi gereken yanlarından birisi de Karabağ'dan Nahçıvan'a açılacak ulaşım koridoru. Bu haliyle Türkiye'nin Karabağ ile bağlantısını kurmak anlamına geliyor ki Türk dünyası için nasıl bir anlam taşıdığını birçok kez irdeledik. Azerbaycan'ın önerisiyle anlaşmaya eklenen bu madde öyle görülüyor ki sahadaki ilerleyişin bir somut kazancı oldu. Yalnız önemli belirtmek isterim ki bu nihai bir koridor olmayabilir. Anlaşmada tarafların mutabakatıyla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ni Azerbaycan'ın batı bölgelerine bağlayan yeni ulaşım yolları inşa edilecektir deniyor. Ermenistan topraklarında geçen bu hattın sağlanması, korunması ve süreklilik arz edecek hale gelmesi Rusya için orta ve uzun vadede bir kırmızı çizgi anlamına gelebilir. Sonuç olarak bu anlaşmaya yirmi yedi yıl öncesine göre Azerbaycan için kazançlı ve temkinli hareket edilmesi gereken bir anlaşmadır. Ermenistan'ın geçmiş yöntemlerle işgali sürdüremeyeceğinin kanıtıdır. Askeri gücünün Azerbaycan karşısında net mağlubiyetidir. Türkiye ve Azerbaycan işbirliğinin bölgede neler başarabileceğinin dünyaya ilanıdır. Ancak anlaşmanın getirilerinin tahsilatı konusunda çok dikkatli olmak gereklidir. Zira Rusya da istediğini almış gözükmektedir ve Moskova'nın uzun vadeli politikaları düşünüldüğünde yukarıda bahsedilen riskleri de hatırdan çıkarmamak çok önemlidir.